Ukrayna'daki siyasi krizin üzerine Avrupa Birliği Dışişleri ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Catherine Ashton, Kiev'de Cumhurbaşkanı Viktor Yanukoviç ile bir araya geldi. Ashton, Avrupa Birliği'nin Ukrayna'ya ekonomik açıdan yardım etmeye hazır olduğunu ancak ülkenin önünde reform yolunda alınacak uzun bir yol olduğunu söyledi.
Thank you, um, everyone. Although there is a sense of violence decreasing, there's still great concern about the situation uh, on the ground, and great concern to see that those who have committed violence are brought to justice, and a great desire to see some kind of transparent and independent process to achieve that.
Şiddetin azaldığı yönünde bir düşünce olsa da bölgedeki durum hakkında ve şiddete başvuranların yargılanması hakkında halen büyük bir endişe var. Aynı zamanda bu yargılamanın başarılı olması için büyük bir şeffaf ve bağımsız süreç isteği var. Diğer yandan Ukrayna parlamentosunda Cumhurbaşkanı'nın yetkilerini sınırlandıracak yasa değişikliklerine gidilmesi konusunda büyük tartışmalar yaşanmaya devam ediyor. Olası değişikliklerin arasında yapılacak genel seçimlere kadar teknokrat bir hükümetin yönetime geçmesi de var. Ancak bu değişikliklere başta Yanukoviç'in taraftarlarından büyük tepki var. Kiev'deki Amerikan Büyükelçiliği önünde toplanan iktidar yanlıları ülkedeki muhalif protestoları Amerika'nın kışkırttığını iddia etti. Büyükelçilik önüne muz kutularından barikatlar kuran eylemciler, Ukrayna Muz Cumhuriyeti değildir sloganları attı.